Elleri kaldır, elleri kaldır, elleri kaldır. Hareket etme. Elleri kaldır.
Ne oluyor?
Sen de elleri kaldır.
Ne oluyor?
İçeri yürüyün, içeri yürüyün. İkiniz de içeri yürüyün lan. Evimin önünde ne yapıyorsunuz oğlum? Hayırdır lan?
Ya abi bilmiyorduk.
Geçin lan ikiniz de içeri, konuşacağız. Geçin.
Abi abi, abi dur,
Dur tamam, dur tamam tamam.
Bak.
Malları verin, malları verin, beni sal.
sakin ol, sakin ol.
Arabanın içinde mallarım var. Arabanın içinde
Sakin ol.
Konuşacağız.
mallarım var, beni sal.
Bu araba sizdense eğer sen kafana basarım mermiyi. Bak bu kim?
Tamam tamam. Arabanın içinde kimse yok.
Geç. Tamam.
Aracın içinden mallarımı alıp vereceğim.
Tamam geç içeri, konuşacağız. Konuşacağız. Geçin oğlum bak.
Ne oluyor lan burada?
Abi, ne olur bırakın. Vallahi ben bir şey yapmadım. Sadece kelepçe
Abi bunlar
Ne oluyor lan?
alacaktım ben.
bizim evinin önündeydi.
Vallahi bilmiyorum.
Geç lan.
Kelepçe alacaktım.
Şş, konuşacağız bak, geçin.
Ne işin var lan benim evimin önünde?
Abi özür dilerim. Vallahi bilmiyordum. Yemin ederim.
Sen de geç lan içeri.
Kur'an çarpsa biliyorum.
Buranın ben bilmiyorum, ben bilmiyorum.
Abi abi yapma abi.
Ben satışım.
Geç lan duvara geç lan.
Abi korkuyorum
Geç geç. Hayır hayır
Abi tamam,
silah
içeri.
Geç.
çekme abi.
kelepçeleri alayım size verim. Size verim. Kelepçeleri alayım size verim.
Hayır içeri geç. Konuşacağız
Arabanın içinde.
Geç.
diyorum bak. Beni dinle.
İçeri geç lan.
İçeri geç, konuşacağız.
İçeri geç.
Abi ne olur. Abi ne olursun. Abi silah tutma abi.
Şşt. Şşt.
Annem var benim. Abi ne olur yapma.
Diz çökün lan içinizde. İçinizde diz çökün lan.
Nelere bak, bizi mi soyacaksınız lan?
Abi annem
Karşımıza geçin, diz çökün lan.
Abi sizi niye soyalım abi?
var abi.
Geç
Biz
Abi annem var.
şuraya geç lan.
soyduk.
Abi abi.
Şuraya geç. Duvara geç lan.
Heh. Şşt, sen bu beyaz gömlekli kimlerdensin lan?
Abi bende kalp var abi. Abi ne olursun yapma. Abi
Ben ne?
He.
abi abi dövme beni abi.
Dön lan, arkanı dön lan.
Ben kimseden değilim.
Abi abi
Arkanı dön.
Oğlum doğruyu söyle bak.
Arkanı dön.
abi.
Arkanı dön lan.
Valla.
Bak. Üstünü çıkar lan sen bir.
Abi ne olur yapma abi.
Lan oğlum bu ne?
Abi yapma abi.
Altına mı işedin?
Abi.
Bak bir arkadaşın falan gelirse sıkarım kafana.
Oğlum bari adam akıllı soyun lan.
Bak acımam.
Böyle hırsızlık mı olur lan ibneler?
Burada direkt canını alırım. Tamam çök şimdi.
Abi abi annem arayayım
Döneni bak
Çök.
bir kere.
arkasını dönme sikerim belanı, vururum kafa.
Annem arayayım. Abi abi. Pardon abi.
Çök.
Pardon.
Dur bir dakika beyler. Çök.
Hareket etme.
Ellerini kaldır bana bak.
Hareket etme. Kafana sıkarım direkt.
Bana bak.
Abi pardon. Pardon abi. Abi annemin resmini bir kere göreyim.
Şimdi dediğimi tekrar et.